Evet arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Şimdi bu videoda size Vipika'nın borazanıyla hangi atları almanız lazım onu söyleyeceğim. Y'de gördüğünüz gibi yolculuklarınızda size eşlik edecek değerli bir rüya atı elde edebilirsiniz diyor. Buradan Vipika'nın borazanını ve değerli diğer itemleri alabiliriz. Çok önemli değil. Sadece bize yardım olsun diye var. Şimdi envanterimizi açtığımız zaman Vipika'nın rüya atı olan atını görebilirsiniz. Rüya atı Doom. Burada size tavsiyem erkek almanızı öneririm. İleride T10 basacaksınızdır büyük ihtimal. Yani oyunu öğrenince mutlaka basarsınız. Erkek at kolay kolay bulunmuyor. O yüzden önemli. Ben burada size önerebileceğim amblem Arduanatt olur. Arduanatt uçarak gittiği için bazı yerleri, mesafeleri kolayca kısaltabiliyor. Doom'un özelliği ise birden aniden hızlanması ve bunu ard arda 3 kez yapabilmesi. Ancak bir tane fazla ani hızlanma kullanacaksınız diye Doom alamazsınız. Doom'un görünüşü için almak istiyorsanız alabilirsiniz. Alevli bir attır. Yani görünüşü alevli bir at. Arduanatt yolları kısaltıyor dediğim gibi. Yani köprüyü, mesela köprü diyelim ki 500 metre ötede. Ama karşıya atlamak için daha kısa bir yolunuz var. Bu kısa yolunuzu kullanabilirsiniz. Daha güzel bir şekilde kısa yolu kullanabilirsiniz. Dine ise çölde atlar normalden yavaş gider. Yani hızlı bir yolculuk için deve veya fil kullanabilirsiniz. Yine de sırf Dine için, yani sırf çölde gitmek için de Dine alınmaz. Ben bunun yerine size deve öneririm. Zaten görevlerde oyun deve veriyor. Ve çok bir şey de istemiyor. Kolayca deveye binebilirsiniz. Burada ben Arduanatt'ın erkeğini seçiyorum. Ya da buradan düşsel tütsülük paketi alabilirsiniz. 5 tane T10 denemek için bunu da alabilirsiniz. Ama ben sizin atınızın olmadığını düşünerek, yani atınız olmadığını varsayıyorum. Çünkü yoktur diye düşünüyorum. Yeni bir hesap. Yani at alacak parası bile yoktur diye düşünüyorum. Binek amblemi rüya atı erkek. Buraya seçiyorum. Gördüğünüz gibi binek amblemi rüya atı Arduanatt erkek. Bunu onayla diyorum. Buraya Arduanatt erkek yazacağız. Şimdi gördüğünüz gibi Arduanatt. Parantezi girelim. Hayır, boşluk. Parantez erkek yazalım. Burada onayla diyelim. Atımızı gördüğünüz gibi rüya atımızı oluşturduk. Şimdi bu rüya atımızı kaydetmek için ahır sorumlusuna gideceğiz. Ahır sorumlusu da şuradan seçebiliriz. Ahır bekçisi en yakın neredeymiş? En yakın ahır bekçisi Batı Muhafız kampında. Şimdi oraya gidip atımızı kaydedelim. Evet arkadaşlar, at amblemimizi almıştık. Arduanatt'ı. Şimdi ahır bekçisine geldim. Ahır bekçisi de yeni oyuncu olduğumuz için pek bir yer açık değil. En yakın yer burası. Burada ahır bekçimize geliyoruz. At kaydetmek istiyoruz. Burada atımızı ve at ismimizi buraya girebiliriz. Ne yapalım? İsmimizi Seul. Seul yapıyorum. Ama değişik olsun. Özel karakter girebiliyor muyuz bilmiyorum ama. Seul. Böyle olsun. Tamam, oldu. Atımızı aldık. Şimdi atımızı aldıktan sonra üzerine eşya giydireceğim. Şöyle şunları giydireyim. Envanter slotumuzu da açalım. Gördüğünüz gibi atımıza girdik. Atımız uçuyor gördüğünüz gibi. Siz de bu şekilde atınızı alıp uçurabilirsiniz. Bak, köprüye gerek yok. Uhu! Bak, eğitim de kastık. İlk atımızı aldık. Uça uça gidiyoruz. Bilgilerimizi de kastık. Şöyle kafa da atalım. Bak, attan da hemen inebiliyoruz. Skill'lerimiz full. Gördüğünüz gibi tanımadığımız NPC'leri bu şekilde tanıyabilirsiniz. Onları söylemiş olayım. Atımız geliyor mu? Gelir mi? Bak, gördüğünüz gibi atımız da geliyor yanımıza. Burada tanımadığımız NPC'ler var mı bakabilirsiniz. Gördüğünüz gibi kimse yok şu an. Bak, haritada soru işareti olarak görebilirsiniz tanımadığınız NPC'leri.
Ya burada soru işareti ama daha gelmemiş NPC'ler var. Galiba hikayeye devam ettirmediğiniz için. Bilgi edinmek için belirli bir şartı elinize getirmeniz lazım. Evet. Oradaki NPC'yi tanı diyor. Bakalım. Bak gördüğünüz gibi buradaki NPC de yok galiba ya da var. Dur. Tanıdık. Mesela bu NPC'yi tanıdıktan sonra gelip şu NPC ile de tekrar tanışabiliriz. Bak gördüğünüz gibi bilgisini verdi. Şurada tanımadığımız ticaret sorumlusu var. Burada enerjiyle bilgi alabiliriz. Gördüğünüz gibi sahip almadığımız bilgiler şurada gözüküyor. Mesela şurada bir NPC'miz var almadığımız. Şurada da bir NPC var büyük ihtimal diye düşünüyorum. Soru işareti burada yok, gözükmüyor. Cerette'nin yatağı. Burada sağda solda bilgiler olabiliyor alamadığınız. Gördüğünüz gibi bir tane de burada öğrendik. Bilgi kasmayı da göstermiş olayım. Şuradaki NPC'yi öğrendik. Ondan sonra şurada öğrenmediğimiz beceri eğitimi var. Sohbet diyelim. Ha, burada görev yaptık. Görevimiz vardı. Görevimizi yaptık. Burada da direkt oldu. Hafiften oyunu öğretmek için bilgi edinmiş olalım. Evet. Buradaki NPC'leri de bu şekilde tanıyabilirsiniz. Tanımadığınız NPC'ler bölgeye gelmemiş olabilir. Büyük ihtimal gelmediğini düşünüyorum. Evet, şimdilik bu kadar olsun arkadaşlar. Rüya atımızı nasıl çağırabileceğimizi, oyunun verdiği bedava atı nasıl kullanabileceğimizi göstermiş olalım. Gördüğünüz gibi rüya atıyla istediğimiz gibi hareket edebiliyoruz. Ben Arduanatt'ı seçtim. Arduanatt çok, yani bana daha makul geldiği için siz de isterseniz Arduanatt'ın özelliklerini, diğer atlar gibi o da hızlı gidiyor. Level kastıkça daha da hızlı artacaktır. Mesela atıyorum Arduanatt'la ne yapmak istiyorsunuz? Şuradan şuraya atlamak istiyorsunuz. Mesela gidip aşağı gelmek istemiyorsunuz. Şöyle atlamak istiyorsunuz. Gördüğünüz gibi Arduanatt'ın becerisini görüyorsunuz şöyle. Yani gidip de oyunun verdiği yerlere gitmek zorunda değilsiniz.
Şuradan dediğim gibi mesela şuradan gideceksiniz. Şöyle atlıyorsunuz. Yolunuza devam ediyorsunuz. Şöyle dümdüz gideceksiniz. Gördüğünüz gibi bu şekilde hızlı bir şekilde geliyorsunuz. Direkt görevlerimize gördüğünüz gibi bu şekilde her yeri gezebilirsiniz. Eğer siz de videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimlerin tümünü açmayı unutmayın. Arduanatt atını, rüya atlarını nasıl seçeceğinizi, neden bu atı seçmeniz gerektiğini anlattım. Şimdilik benden bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.